Vesuvius yani Vezüv Yanardağı'nın yirmi dört Ağustos yetmiş dokuz, yok bin dokuz yüz yetmiş dokuz değil, bildiğiniz yetmiş dokuz yılındaki patlaması, volkan felaketleri tarihinde yaşanmış en korkunç olaylardan biri. Bu öylesine şiddetli bir patlamaydı ki civarındaki üç Roma şehri olan Pompeii, Herculaneum, Stabie ve birkaç diğer küçük yerleşim yeri lav ve küller altında kalarak yok oldu ve yaklaşık iki bin kişi o gün oracıkta öldü. Bu insanların son anları küllerin içerisine kazındığı için o gün yaşananlara dair çok iyi bir fikrimiz var. Tabii Genç Pliny gibi yazarların yazdıkları sayesinde de o günlerde az çok neler yaşandığını biliyoruz. Ama geçtiğimiz aylarda yayınlanan yeni genetik çalışmalar yetmiş dokuz patlamasında yaşananları yanlış yorumlamış olabileceğimizi de gösteriyor. İşte bu videoda size tarihteki en korkunç ve arkasında en unutulmaz izleri bırakmış yanardağı patlamasında yaşananları bugüne kadar anlatılmamış bir detayla anlatacağım ve modern bilimin bu konudaki görüşlerimize neler kattığından bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Videoya geçmeden önce bizi Kreosus ve YouTube katıl tuşu üzerinden destekleyen okur ve izleyicilerimize teşekkür etmek istiyorum. Çünkü biz yılda sadece beş on tane reklam alıyor olsak da bunlar Evrim Ağacı'nın internet sitesini, sosyal medya hesaplarını ve YouTube kanalını sürdürmemiz için yeterli değil. O noktada sizlerin destekleri devreye giriyor. İyi ki varsınız ve iyi ki yanımızdasınız. Daha fazlasını yapabilmemizi isterseniz aşağıdaki bağlantıları kullanarak destekçilerimiz arasına katılabilirsiniz. Pompei'de yetmiş dokuz yılının yirmi dört Ağustos sabahı da her sabah gibi başladı. Gerçi korkunç patlamanın yaşanacağı tarihin tam olarak yirmi dört Ağustos olup olmadığı halen tartışmalı. Belki Ekim sonu Kasım başı gibi de yaşanmış olabilir. Ama bu hikayemiz açısından o kadar da önemli değil. Dolayısıyla şimdilik yirmi dört Ağustos olduğunu varsayalım. Şimdi sizi birazcık o güne götürmeye çalışacağım. O günlerde evler, özellikle de domus denen özel mülkler erkenden hareketlenirdi. Güneş Napoli körfezi üzerinde doğarken Roma İmparatorluğundaki köleler sahipleri için kahvaltı hazırlamaya ve sabah ışığıyla aydınlanan avluları süpürmeye başlarlardı. Bu aydınlık avlular günlerini planlamak üzere ev sahiplerinin toplandığı yerlerdi. Kahvaltı çok basit bir şekilde hazırlanırdı. Biraz ekmek, meyve, peynir ve bir miktar bal veya zeytinyağı. Eğer ev zenginse kahvaltıda yumurta, balık, hatta soğuk et bile yenirdi. Bunların yanında sulandırılmış şarap servis edilirdi. Günün ilk ışıklarıyla birlikte zanaatkarlar atölyelerinde kil, demir ve tekstil ürünlerini işlemeye başlarlardı. Forum olarak bilinen ortak toplanma alanları her sosyal sınıftan insanı bir araya getirmeye başlardı. Sokaklar taze ürünler ve pişmiş ekmek satan tüccarlar ve çiftçilerle dolup taşardı. Hatta bugünkü pazar yerlerinde olduğu gibi satıcıların ürünlerini anons ettiği çığlıklarını duyabilirdiniz. Hava yeni pişirilmiş ekmeklerin, yeni yakalanmış balıkların, tezgahlara serilmiş otların ve civardaki nalbantların kekre kokusuyla dolardı. Halka açık hamamlar sosyal ritüeller için zenginleri ağırlar, tapınaklar yanan tütsü kokularıyla ibadet edenleri kendine çekerdi. Bir yandan o yılki gladyatör oyunları ve tiyatro gösterileri için hazırlıklar da devam ediyordu. Ha, o da ne? Ah, yine bir deprem. Son birkaç gündür ufak tefek depremler bölgeyi sallamıştı sallamasına ama burası depremler ülkesiydi. Bunlar normaldi. O dönemlerde kimse Vezüv'ün öfkeyle püskürebilecek bir yanardağ olduğunu bilmiyordu. Çünkü volkan asırlardır hiçbir faaliyet göstermemişti. Dolayısıyla bir genel kültür olarak bile bu konu üzerinde durulmuyordu. Aslında milattan önce birinci yüzyılda Yunanlı Strabo, Vezüv'ün tepesinin sanki yanmış gibi kara ve külsü olduğunu yazmıştı. Yakında yaşanacak patlamada hayatını kaybedecek olan yaşlı Pliny de bölgede yaşanmış olabilecek jeolojik olayları detaylıca yazmıştı. Ama o günkü Romalılar için o da gür ormanlarla dolu, bölgedeki tarımı besleyen toprakları veren çok kıymetli bir dosttu. Bir dost binlerce kişiyi sırtından bıçaklamazdı. Öyle değil mi? O dönem depremlerle volkanik faaliyet arasındaki ilişki de çok net değildi. Mesela altmış iki senesinde de şiddetli bir deprem olmuştu ama Vezüv'de herhangi bir patlama meydana gelmemişti. Şimdiki ufak depremler neden önemli olsun ki? İşte bu alışmışlık ve bir yerde de kaçınılmaz olan cehalet, şehrin size tarif etmeye çalıştığım o cıvıl cıvıl canlı hayatını zaman içinde adeta donduracak olan felaketin ayak seslerinin göz ardı edilmesine sebep oldu. Halbuki Pompei ve Herculaneum halkı günlük rutinlerine devam ederken Vezüv Yanardağı patlamanın eşiğindeydi. Vezüv, Afrika levhasının Avrasya levhasının altına dalmasıyla oluşan Kampanyan volkanik yayının bir parçası olan bir stratovolkan. Bu dalma batma bölgesi milyonlarca yıldır aktif ve zaman içinde muazzam bir volkanik basınç biriktirebiliyor. O dönemde de işte asırlardır tam olarak bunu yapıyordu. Yüzeyin altındaki magma odası son birkaç on yıldır silikatlardan oluşan oldukça viskoz, yani akmaya direnen ve gaz bakımından zengin bir magmayla neredeyse ağzına kadar dolmuştu. Bu gazlar sıkıştıkça magma odası içinde muazzam bir basınç oluşturuyordu. İşte bu aşırı ısınmış gaz ve magmanın patlamaya hazır karışımı volkanik yapı içinde olağanüstü bir stres yaratarak üzerindeki katı kaya tabakalarını zorlamaya başladı. Basınç artmaya devam ettikçe Vezüv'ün magma odası nihayet kritik bir noktaya ulaştı. Magmanın içindeki gazlar genişleyerek üstteki kayayı ittirmeye başladı ve nihayetinde bu kayaların içinde magmanın kaçabileceği çatlaklar oluştu. Milattan sonra yetmiş dokuz yılının Ağustos ayına geldiğimizde bu basınçlı sistem artık tehlikeli seviyede kararsız hale gelmişti. Vezüv için patlama artık kaçınılmazdı.
Saatler öğleden sonra yaklaşık biri gösterirken Vezüv o güne kadar hiçbir Romalı'nın görmediği bir şekilde olağanüstü bir şiddetle patladı. Devasa bir kül ve sünger taşı sütununu gökyüzüne doğru kilometrelerce iterek güneş ışınlarını karartan yüksek bir bulut oluşturdu. İnsanlar külün adeta gri bir kar gibi yağdığını gördüler. Patlamayla birlikte fışkıran ponza taşları gökten taş yağıyor deyimine yakışır bir şekilde yüzeye yağarak yaralanmalara, ölümlere ve binaların hasar görmesine neden oldu. Kısa bir süre içinde havayı nefes almayı zorlaştıran ve öksürük nöbetlerine yol açan keskin bir sülfür kokusu kapladı. Gürültülü patlamalar ve sürekli devam eden gümbürtüler arasında bazı Romalılar başlarını yastık ve bezlerle koruyarak kaçmaya çalışırken diğerleri evlerinin kendilerini koruyacağını umarak içeriye sığındılar. O gün durmaksızın yağan kül ve taşlarla geçti. Patlama ertesi gün daha da şiddetlendi. Aşırı ısınmış gaz ve volkanik maddeden oluşan ölümcül piroklastik akıntılar Vezüv'ün yamaçlarından hızla aşağı doğru aktı. Herculaneumlu Romalılar aşırı sıcak nedeniyle anında öldüler ve tonlarca kül ve çamurun altına gömüldüler. Sonraki dalgalar nihayet Pompei'ye ulaşarak şehri adeta bir silindir gibi ezdi. Binlerce insan saatler içinde yok olmuştu. Patlama yatıştığında kalın bir volkanik malzeme tabakası çoktan bölgeyi kaplamıştı ve az önce de dediğim gibi binaları, o dönemki eserleri ve ölülerin bedenlerinin son anlarını adeta zaman içinde dondurarak geleceğe bir miras olarak bıraktı. Bu miras binlerce yıl sonra arkeologlar ve diğer bilim insanları tarafından araştırılacak ve Pompei'de o dönem yaşananları gözler önüne serecekti. Pompei ve Herculaneum'a bugün gidecek olsanız o gün ölen insanların bedenlerini öldükleriyle aynı pozisyonlarda görebilirsiniz. Aslında bunun sebebi o bedenlerin kendilerinin korunmuş olması değil. Tam tersine küllerin sıcaklığı nedeniyle o insanların bedenlerini oluşturan organik malzeme kısa sürede yanarak kül oldu. Ama işte geride bu piroklastik akıntıların içinde o bedenlerin son anlarındaki hallerini kabaca yansıtacak oyuklar kaldı. Yani kül içindeki bedenlerin etrafında katılaştığında cesetlerin son pozisyonlarının da adeta bir kalıbını çıkarmış oldu. Yıllar sonra arkeologlar bu oyukların üzerinde birikmiş toprağa küçük delikler açtılar ve içlerine dikkatlice sıvı alçı döktüler. Alçı sertleştikten sonra etraflarındaki kül tabakaları dikkatlice kaldırıldı ve böylece kurbanların detaylı kalıpları ortaya çıkmış oldu. Yani yaygın kanının aksine Pompei'de bugün gidip görebileceğiniz ceset kalıntıları aslında o cesetlerin kendisi değil, cesetlerin arkasında bıraktığı boşlukların alçıyla doldurulması sayesinde elde edilen kalıpları. Hatta şöyle düşünün, Pompei'de bugüne kadar bin yüz kişiden arta kalan oyuklar bulundu. Ama bugüne kadar bunların sadece yüz dört tanesi dolduruldu. Ama işte bin sekiz yüz altmışlardan itibaren arkeologlar bu oyukları doldurma konusunda öyle hassas çalıştılar ki o yüz dört bedenin bazılarında giysi kıvrımlarını, sandaletlerini veya o anda ellerinde tuttukları eşyaların ayrıntılarını bile görebiliyoruz. Ve o alçı kalıpların gösterdiklerine baktığımızda korkunç bir tablo karşımıza çıkıyor. İnsanlar son anlarında tabii ki kendilerini korumaya çalışmışlar. Birbirlerine sokulmuşlar. Çoğunun yüzlerinde dona kalmış acı ifadeler görüyoruz. Birçoğunun yumrukları sıkılmış, bazıları sevdiklerine veya civarlarındakilere sarılmış. Birçokları ani ve ezici acı nedeniyle ve boğulmaya verilen muhtemel bir tepki olarak cenin pozisyonunda kıvrılıp kalmış. Bazı kurbanların binaların içine sığınmaya çalıştığını, diğerlerinin ise dışarıda yakalandığını ve belki de kaçmak için son bir umutsuz girişimde bulunduklarını görüyoruz. Herculaneum'daki kalıntılar da benzer bir hikaye anlatıyor. Burada cesetler kül kalıplarından ziyade çoğunlukla iskelet olarak bulundu. Çünkü buradaki insanlar patlamanın zirveye ulaşmasından sadece birkaç dakika sonra üç yüz santigrat dereceyi aşan çok daha yüksek sıcaklıktaki piroklastik dalgalar tarafından yutuldular. Bu aşırı ısı yumuşak dokuları neredeyse anında buharlaştırarak geride karbonlaşmış iskelet kalıntıları bıraktı ve o boşlukları doldurarak kapattı. Arkeologlar bu iskeletlerin birçoğunu antik kıyı şeridi boyunca sakinlerin muhtemelen deniz yoluyla kaçmayı umarak sığındıkları kayıkhanelerde bir araya toplanmış halde keşfetti. Bazı cesetlerin pozisyonu panik halinde olduklarını ve kafataslarının termal şok nedeniyle kırıldığını gösteriyor. Bu iskelet kanıtları çevredeki malzemelerin yoğun karbonizasyonuyla birleştiğinde ölümün neredeyse anlık olarak geldiğine işaret ediyor. İşte geriye kalan bu donmuş bedenler tabii ki bir dolu spekülasyonu ve potansiyel hikayeyi de beraberinde getirdi. Mesela Pompei'de altın bilezikli aile veya iki bakire gibi oldukça popüler kalıntılar var. Bu isimler bedenlerin şeklinden, eşyalarından ve yüz ifadelerinden yola çıkarak ve dürüst olmak gerekirse işin içine biraz da romantizm katarak o kişilerin kimler olduğuna, birbirleriyle nasıl bir ilişki içinde olduklarına ve son anlarında neler yapmaya çalıştıklarına yönelik bir izah çabasından ileri geliyor. Mesela iki bakire veya iki genç kız olarak bilinen kalıntı bacak şekillerinden ötürü kadın olduğu varsayılan iki kişinin birbirine sığınmasını gösteriyor. Ama işte Current Biology dergisinde yayınlanan yeni bir genomik araştırma uzun süredir süregelen bu varsayımlarımıza meydan okudu. Harvard'dan genetikçiler ve Floransa Üniversitesi'nden antropologlardan oluşan bir ekip tarafından yürütülen bu yeni analiz, kalıplarda kalan gen parçalarına bakarak cesetlerin birbirleriyle ilişkilerini tespit etmeyi başardı. Mesela altın bilezikli aile olarak bilinen kalıntılarda bilezik takan bir annenin çocuğunu korumaya çalışırken öldüğü düşünülüyordu. Halbuki genetik çalışmalar o kişinin bir kadın değil erkek olduğunu ve çocukla aralarında bir akrabalık ilişkisi olmadığını gösteriyor. Tabii ki bunlar arasındaki gerçek ilişkiyi maalesef genlere bakarak bilemiyoruz ama ebeveyn çocuk ilişkisi olmadığını artık kesin olarak biliyoruz. Yani belki de bir köle ev sahibinin çocuğunu korumaya çalışıyordu. Kim bilir? Keza daha önceden iki kız kardeşi veya belki bir ihtimal bir anneyle kızını tasvir ettiği düşünülen o iki bakire anlatısı da bu yeni genetik bulgularla alt üst oldu. Zaten iki bin on yedide yayınlanan Büyük Pompei projesinin bulgularından beridir bunların aslında erkek olabileceğinden kuşkulanılmaya başlanmıştı. Ama bu yeni çalışma bunlardan en az birinin kesin olarak erkek olduğunu gösteriyor. Diğeriyle ilgili ise kesin bir sonuca varamıyor. Yani belki de sevgililerdi veya biri diğerini evlat edinmişti veya birbirlerini kardeş gibi gören ama aralarında kan bağı olmayan iki kişiydi. Zira tüm bunlar o dönemki Roma toplumunda çok yaygın görülen şeyler. Yeni araştırmada bilgisayarlı tomografi gibi görüntüleme teknikleri kullanılarak da diğer birçok varsayımın hatalı olduğu gösterildi. Mesela bir de hamile kadın olarak bilinen karnı şiş bir kadın kalıntısı var. Tomografi görüntüsü o göbeğin hamilelikten değil muhtemelen giysilerin sıkışık olmasından kaynaklandığını ve hatta bu kişinin bir kadın bile olmayabileceğini gösteriyor. Ayrıca bazı kurbanların daha önceden varsayıldığı üzere boğulma yoluyla değil de kafa travması nedeniyle öldüğü de bu araştırmayla anlaşılmış oldu. Genomik veriler ayrıca Pompei'nin Roma İmparatorluğu altındaki kozmopolit yapısını da gösteriyor. Kalıbı çıkarılan kişilerin bazıları Doğu Akdeniz'den, Ege'den ve Levant bölgesinden muhtemelen göç, ticaret, kölelik ve fetihlerden ötürü Pompei'ye gelmiş kişiler. İşte böyle. Bilim kendini düzeltici mekanizmalara sahip derken işte tam da bunu kastediyoruz. Şimdi bu araştırmalardan önce yapılan yorumlar işkembeden atılan şeyler miydi? Hayır. O zamanki veriler ışığında arkeolojik olarak yapılabilecek en iyi tahminlerimiz bunlardı. O dönem kanıt sunmaksızın hayır efendim o iki beden kadınlara ait değil bence erkeklere ait diyen biri gerçeği bildiğinden böyle söylüyor olmayacaktı. İşkembeden atıyor olmasına rağmen şans eseri tutturmuş olacaktı. Ama işte daha hassas araştırmalar yapabileceğimiz noktaya geldiğimizde Veriler de güncelleniyor ve gerçeğe bir adım daha yaklaşıyoruz. Elbette hala yanılıyor olabiliriz. Belki de o genetik testler sırasında bir hata yapıldı veya araştırmacılar belki de zayıf bir bulguyu güçlü bir bulgu olarak sundular. Bağımsız araştırmalar yapılmadan bunu bilmek çok zor. Ama ne olursa olsun işte bu akademik makalelerin anlattıkları şu anki veriler ışığında ortaya koyabileceğimiz en net gerçekler. Bu alandaki araştırmalar gelecekte bize neler gösterecek bekleyip göreceğiz. O zamana dek Göbekli Tepe'nin gerçekte neden inşa edildiğini öğrenmek için bu videomuzu mutlaka izleyin derim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.